Bize işte.
Ha tamam, çekmeye başladı, al.
Gidiyor mu?
He.
Lan poşet yok mu ya?
Hadiye poşet çok çok.
Onlar mı arada?
Oğlum indir de kuyruğundan tut, kuyruğundan.
Poşete koy biz götürecek.
He?
Kuyruklarından tut.
Şu var, şuna şunu koy poşete.
Baba üçü bize üçü onlara.
Kuyruğundan tut da kaldır o iki büyüğü la.
Ben sana.
Ha onları sağlam tut.
Sana iki yapışkan.
Bunu döverim ha.
Sende iş yok.
Önde 2, 4, 6. Kalk.
Tek bir tane al, bir tane, bir tane al.
Topladın mı hepsini?
He.
Al oğlum.
Geç oraya.
Tutuşa bak hele, şu tutmaya bak.
Çek hele bana şunu çek.
Bende iş yok. Hemen iş var.
Kaldıracak gücün yok mu?
Bak bak bak. Ben sabun çalmışlar. Baba bak bu
Hı?
Sabun çalmışlar.
cam çekişiyor. Baba bak bu cam çekişiyor. Değil mi?
Şş.
Lan oğlum o iki tanesini poşete koy da ver hadi.
Al. Bu maç en büyüğü var.
He. Çevir az, dik tut, dik.
Al.
Oğlum dik tutacaksın. Bak gene yanı yatırdı.
Bende iş yok mu var? Al sen.
Bak kaldır bu tarafını yukarı doğru.
Buraya.
Ya, ya bırak Allah'ın seversen sen de yap.
Zaten senden daha fazlasını beklemek günahtır.
Evet. Ayıp.
Hadi yürü gidelim.